Behlül Dana Hazretleri Halife Harun Reşit'e cennetten ev satıyor. Bu kıssadan hisse çıkarmadan önce yorumlara La ilahe illallah yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım. Bir gün Harun Reşit, Behlül'ü sokakta kumdan evler yaparken görür ve ona ne yaptığını sorar. Behlül Dana halifeye dönerek bir pula ev satıyorum der. Halife bu duruma alaycı bir şekilde güler ama onları camdan izleyen eşi Zübeyde Hanım, Behlül yapıyorsa bir bildiği vardır diyerek Behlül'den bir pul karşılığında evi alır. Harun Reşit, deli birdi şimdi iki oldu diyerek oradan ayrılır. O gece rüyasında cennette altından ırmaklar akan muazzam bir köşk gören Harun Reşit bu köşkün kimin olduğunu sorar. Zübeyde Hatun'un köşkü, dün Behlül'den aldı. Cevabını aldığında şok olur. Ertesi gün telaşla Behlül Dana'ya gidip bir evde kendisi almak ister. Behlül'e evin fiyatını sorar ve Behlül yüz bin altın der. Harun Reşit, dün bir pula satıyordun, neden şimdi yüz bin altın istiyorsun deyince Behlül Dana şöyle cevap verir. Harun o malı görmeden aldı.